Rabbimiz, kalplerimizi senin nurunla aydınlat. Gönüllerimizi hidayetinle dirilt. Üzerimize sabır, üzerimize rahmet, üzerimize huzur indir. Ey yücelerin yücesi Allah'ım, bizi sana yakın olan kullarından eyle. Dillerimizi zikirden, kalplerimizi şükürden, hayatımızı ise hayırdan ayırma. Gizli ve açık her işimizde rızanı gözetebilmeyi nasip et. Bize helalinden geniş rızıklar ver. Haramdan uzak eyle. Adımlarımızı doğru yolda sabit kıl. Affet Allah'ım. Bildiğimiz bilmediğimiz bütün hatalarımızı, eksiklerimizi, kusurlarımızı bağışla. Bize sığınacak başka bir kapı yok. Senden geldik, sana döneceğiz. Dualarımızı dergahında kabul buyur ya Rabbi. Hüzünlerimizi feraha, dertlerimizi şifaya, niyetlerimizi hayra çevir. Evlerimize huzur, kalplerimize sükunet, yollarımıza bereket ver. Senin rahmetin bize yeter Allah'ım. Amin.